Bugün burada Mersin'in için Anamur'dan Tarsus'a kadar, Çamlıyayla'dan Mut'a kadar toplu taşıma alanında önemli bir hamle olarak gördüğümüz CNG'li yeni otobüslerimizin filomuza katma töreninde bir aradayız. Göreve geldiğimiz günden bu yana özellikle Mersin'in trafik sorunu, ki toplu taşıma da trafik sorunuyla bağımsız düşünülemez, entegre bir konu. Bu belediye otobüsleri marifetiyle yarın ihalesini gerçekleştireceğimiz 3 etaptan oluşan ilk etap 13.4 kilometrelik yeraltı raylı sistem ihalesiyle, bunun gibi insanları bir noktadan diğer bir noktaya mevcut Mersin koşullarında en rahat şekilde, en güvenli şekilde, en konforlu şekilde, en ucuz şekilde ulaştırmanın yollarını arıyoruz. Bunun için çaba sarf ediyoruz. Amacımız insanlarımızı Mersin'in yazının sıcağında, kışının serin havasında, ılık havasında üşütmeden, sıcaklanmadan, herhangi bir sıkıntıya girmeden ulaşımını sağlamak. Bunun için de elbette ki son sistem, modern toplu taşıma araçlarına ihtiyaç var. Bunun için de elbette ki bir bedel ödemenize gerek var. Bunun da yollarını arıyoruz. Özellikle yeni edineceğimiz 87 aracın dışında da toplamda 100-120 arasında bir araç alımı daha gerçekleştireceğiz. Bunu da Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası'nın bize sağladığı bir imkanla gerçekleştireceğiz. 22 milyon euroluk bir Kredi mütabakatı sağlandı. Bunun 7 milyon euroluk kısmı hibe olacak. 10 yıl ödemeli. Mersin Büyükşehir Meclisimizde meclis üyelerimizin desteğiyle bu borçlanma yetkisi tarafıma verildi. Ancak şu anda Sayın Cumhurbaşkanı'nın önünde onun imzalaması gerekiyor, yatırım programını alması gerekiyor. Daha sonra da Lütfi Elvan Bakanımızın, Hazine Bakanımızın bunu onaylaması gerekiyor. Bu süreci bekliyoruz. Bir hayli de zamanımız geçti. Umut ediyorum çok kısa bir süre zaman diliminde bu gerçekleşecek. Bizim toplamda 263 aracımız bulunuyor filomuzda. Bunun 18'i körüklü. 205'i de standart araçlar. Bunlar merkezde faaliyet gösteriyor. Diğerleri periferideki ilçelerimizde. Ancak filomuzun yenilenmesi lazım. Bizim şu anda elimizde bunun 26'sı minibüs olmak üzere 160 aracımızın ortalama yaşı 17. Bunların yenilenmesi lazım. Bir taraftan yeni güzergahlar açılması gerekiyor. Oralara yeni araçlar gerekiyor. Diğer taraftan elimizdeki mevcut filoyu da gençleştirmemiz gerekiyor. 87 aracımızı kendi bütçemizle karşıladık. Karsan firması bu satışı gerçekleştirdi. İmalatı gerçekleştirdi. Biz bu alımları bir süre önce yaptık. O dönemin rakamlarına göre zaten uygun rakamlardı ama şimdi çok daha uygun rakamlar haline geldi. Normal koşullarda biz 73 araç alımına çıkmıştık ama yasal hakkımızı da kullanarak %20'lik bir iş artışı talebinde bulunduk firmamızdan, Karsan firmasından. Onlar da bu talebi kabul ettiler ve 73 aracımız 10 körüklü, 63 standart tipti. Şu anda 75 standart, 12'de körüklü olmak üzere artık filomuza 87 yeni araç kazandırılmış olacak. Bunun yanında 8,5 metrelik araçlara da sahip olmak istiyoruz. Yeni araçlar elimizde mevcutta var şu anda, özellikle Tarsus ilçemizde. Bazı güzergahlarda yolcu ortalamamız çok düşük ama ihtiyaçtan doğan o güzergahlara araç koyma ihtiyacımız var. Burada bir cümle söylemek istiyorum. Bu son derece önemli.
Ben toplu taşımayı sosyal belediyecilik kapsamında görüyorum. Toplu taşıma ticari bir faaliyet olarak görülmemeli. Bir belediye başkanı olarak biz bunu bir hizmet olarak görüyoruz. Biz şu anda son rakamları vereyim. 2020 rakamlarıyla toplu taşımada belediye olarak 80 milyon TL yılda bir anlamda sübvansiyon yapıyoruz. Yani cebimizden veriyoruz. Bunun böyle bilinmesini arzu ediyorum. Bu güzergahlardaki araçlarımız demode. Hani tabiri caizse akla ziyan. Koca koca otobüsler 100 kilometrede bunlar 40-42 litre mazot tüketiyor. Hatta o eski demode yaşlı araçlar çok daha fazlasını tüketiyor. Astarı yüzünden pahalıya mal oluyor. Şu anda 56 araçlık alıma çıktık. Şartnamesi hazırlanıyor. Bunu da uygun koşullarla umut ediyorum filomuza kazandıracağız. 87 araç şimdi 30'u geldi. 19 Mayıs'a kadar kalan ilk etaptan kalan 43 adetlik kısım gelecek. Daha sonra iş artışı yapmıştık biliyorsunuz. Kalan kısımda Eylül ayı sonuna kadar yani 87 aracımız parti parti olmak üzere Nisan'da 30, 43 gelecek ay Mayıs ayı içerisinde ve iş artışından yeni edindiğimiz araçlarımız yani toplamda 14 araç daha Eylül ayıyla beraber filomuza katılacak. 58 adet 8,5 metrelik araç alacağız ve EBRD yatırım programına alındığı andan itibaren onun da parası hazır, onun da ihalesine çıkacağız ve toplamda bütün Mersin için konuşuyorum, 350 araç olacak filomuzda. Çünkü bazı eski araçları ya da ekonomik ömrünü doldurmuş araçları filomuzdan çekeceğiz. Bunun 270 adedi merkezde hizmet verecek. Diğerleri ilçelerimizde hizmete devam edecekler. Filomuza katacağımız 87 araçtan yıllık 10 milyon liralık bir yakıt tasarrufumuz olacak. Yani biz bu 87 aracı dizel olarak alsaydık ekstra bizim 10 milyon lira akaryakıt giderimiz olacaktı. Yıllık maliyetimize bir 10 milyon lira ilave gelecekti. Bizim giderlerimiz içerisinde akaryakıt tüketimimizin çok yüklü bir yeri var.
Her kurumun olduğu gibi Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin de en büyük giderlerinin başında enerji giderleri geliyor. İşte başta akaryakıt, elektrik. Bu konuda da önemli çalışmaların altına imza atıyoruz. Ayılana gazoz, ulaşıma limon. Mersin'in yaz sıcağında bu renk tercihini ben başkan olarak vermedim. Bizler belediye yönetimi olarak da bu rengi önermedik. Bu Mersin halkının ortak seçimidir. Biz bir anket çalışması düzenledik. 60.874 kişi arasında toplam 31.005 kişi sarı çizgili otobüs rengini seçmiş. Birçok tercih yapabilecekleri renk vardı ama vatandaşlarımız çoğunlukla sarı ve beyaz renklerden oluşan bu şirin, güzel, göze hoş gelen rengi tercih etmişler. Biz de tabii ki bunu uygulamaya aldık ve vatandaşlarımızın tercihi yönünde bir imalat gerçekleştirdi firma. Sistemde yeni hatlar açıyoruz. 7 yeni hat açılacak. Yeni açılacak hatlara da 41 yeni araç veriyoruz. Böylece eski hatların yoğunluğu da ortadan kalkmış olacak. Burası önemli. En çok şikayet aldığımız konu hatlarda yolcu yoğunluğu. Dolayısıyla bu da ulaşımda konforu olumsuz yönde etkiliyor. Bunları aşmanın yollarından bir tanesi de araç sayılarını arttırmak. Baş bina ile ikinci çevre yolu bağlantısı ve Kuyuluk ile Mersin Üniversitesi ve Şehir Hastanesi bağlantısı kuruyoruz. Yeni bir güzergah olarak. Belediye otobüsleri hizmet etmek üzere toplamda 404 adet otobüs park yeri, doğalgaz ve akaryakıt dolum istasyonları, araç bakım atölyelerinin yanı sıra görüntüleme merkezi, dinlenme alanları ve ofislerin yer aldığı çağdaş bir ulaşım yerleşke merkezi inşaatını sürdürüyoruz. Güzel bir tesis olacak Toroslar bölgesinde. Mevki olarak, lokasyon olarak da son derece uygun, modern bir yerleşke kentimize kazandıracağız çok kısa süre zaman sonra. Göreve geldiğimizden bu yana 51 adet akıllı durak gerçekleştirdik. 5'i Tarsus'ta olmak üzere 10 yeni konsept durak önümüzdeki günlerde de faaliyete girecek.
Foruma kurulan en akıllı durak hizmete girdi. Duraklarda engelli araç cihazı, telefon şarj ünitesi, Wi-Fi, yolcu bilgilendirme ekranı, uzaktan sesli ve görüntülü görüşme imkanı var. Bunları yaygınlaştıracağız. Tabii ki bunlar deneme çalışmaları. Kentin birçok noktasına akıllı durakları, hatta en akıllı durakların sayısını arttırmak için çalışmalarımız devam ediyor. Burası çok önemli. Yine bir çalışmamız. Akıllı ulaşım sistemine geçtik. Ulaşım.mersin.bel.tr adresinden mobil uygulama çok yakında artık akıllı telefonlarımızda bunlar devreye alınacak. Bu uygulamalarla toplu taşımada bilgi edinmemiz çok daha süratli olacak, çok daha bize zaman kazandırıcı bir uygulama olacak. Amatem Soli bölgesine yeni hareket merkezi kuruluyor. Yer arayışı da bazı noktalarda yeni kalkış noktaları için devam ediyor. Ulaşım çalışıyor. Mersin Büyükşehir Belediyesi çalışıyor. Diğer birimlerimiz çalışıyor. Her alanda çalışıyoruz. İyi şeyler yapmaya gayret ediyoruz ve iyi şeyler yapıyoruz ama çok daha iyisini yapmak istiyoruz. Halkımızın buna layık olduğunu düşünüyoruz. Biraz sonra otobüslerimizi artık sefere çıkartacağız. Burada bizlere destek oldunuz. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Limonlarımız Mersin'e hayırlı uğurlu olsun diyor.
Başkanımıza konuşması için çok teşekkür ediyoruz.
Bugün de 30 adedinin Mersin Belediyesi'ne teslim töreninde birlikteyiz. Bugün 87 araçlık filomuzun ilk 30 aracının teslim töreninde hep birlikteyiz. Belediyemizin ticari ekibinin yaptığı talepleri göz önüne alarak zaten teknolojik olan araçlarımızı daha da teknolojik hale getirdik. Birazdan içinde bindiğimizde de göreceğiz. Kamera sistemleri, arka görüş kamerası, çarpışma sensörleri, özellikle sizin sloganınızdan da yola çıkarak kimse bu sıcakta ayılıp bayılmasın diye yüksek kapasiteli bir klimayla aracımızı donattık. Hem şoför tarafında hem yolcu tarafında temiz hava girişli bir klima sisteminde araçlarımıza uygulamış bulunuyoruz. Ben sözü başkanıma bırakmadan evvel hepinize yeni araçlarımızın hayırlı olmasını diliyorum.
Gene çekiyor bak.
Plaket takdimimizin hemen ardından kıymetli protokol üyelerini, saygıdeğer protokol üyelerimizi de davet edeceğiz sahneye. Fotoğraf çekimimizin hemen ardından Karsan Genel Müdürümüz Sayın Muzaffer Arpacıoğlu ve teknik ekibiyle beraber.
Özelliği taşıyor. Hem şoför bölgesi için hem yolcu bölgesi için. Bu anlamda baktığımızda şartname daha üst seviyede. O anlamda gerçekten yolcu konforu ve güvenlik açısından önemli bir şartname. Onun haricinde aracımızda zaten yakıt sarfiyatı vesaire sizler de değindiniz. Oldukça sınıfında da düşük yakıt sarfiyatı.
Gerçekten rahat değil mi başkanım?
Gayet güzel. Manevrası
Çok iyi başkanım. Dar alanda şey yap. Fren iyi.
Tamam mı? Tamamız başkanım. Hadi bakalım, sizlere de hayırlı olsun. Bu alkış Mersin için oldu. Hadi tamamız herhalde.